Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bayağıdır video çekmiyorum. Video izle, iz, isteyenler için yeni video çekiyorum. otuz aboneye özel. Adopt Me çekiyorum. Hesap çekilişi. Hesap çekilişi de var. Bu hesapta oynayacağım. Bayağı yapacağım. Kasacağım, kasacağım. Sonunda yapacağım. Bunu da tüm petleri çıkartacağım. Frostlar, murostlar. Tamam. Neon, neon yapacağım. Mega yapacağım. Olacak her şey. Olacak. Her şey olacak. Bugün Adopt Me ile ilgili parkur bitirdim. Aa. Ve arkadaşlar, Adopt Me'ye güncelleme geldi. Yeni bir petim var. Ve buna hepiniz hayran kalacaksınız. Parınt oluyorum. Resim değil. Şuna bakın. Fly Ride Penguin. Free'den aldım. Bir de betim var. Petwear'lardan şunlar var. Trolls'tan şunlar var. Şu var. Camper Van'ım var. Yeni aldım. Şu ikisi değerli. Burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar isterseniz bir uçuş uçalım. Woo! Adama Ride'lı Tolkan verdim. O da bana bunu verdi. Aa. Oo. Şekerime bakın. Ve Halloween geldi. Ve onunla birlikte şu pet geldi. Pumpkin abi koydum adını. Full grown bir pet. Bu da full grown. Ya, en nefret ettiğim şey disconnect yazması. Bir dakika bekleteyim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada gerçekten bir parkur bitirdim. Böyle oyunların gelmesini daha istiyorsanız bu videoya tam yüz like gelsin. Biraz çok demedim mi ben? iki like. iki like gelsin.
Para olarım. Lulu. Evim de gemi evi bu arada. Hesabı çekilişte vereceğim. Çekilişte ben de varım. Çekilişe katılmak için kanala abone olmanız, tüm videolarıma like atmanız ve yorum bu bu videonun yorumlarına katıldım yazmanız ve abone oldum ve tüm videolarına like attım demeniz. Bu kadar. Ya ay ve ve Minecraft tire I P'de abone olmayı unutmayın. Arkadaşımdır kendisi. O da güzel videolar, orijinal videolar çekiyor. Baby. Hadi biz başlayalım. Pot. Yeni tema. Ride. Arkadaşlar bu arada bunun Ride Fly var. Neon olsaydı acayip güzel bir şey olacaktı. Hesap hesapta tüm petler geçerli. Her şey geçerli. Para, şeker bile geçerli. Tabii şekeri harcayacağım parayı da, o yüzden. Onun için umutlanmayın diye düşünürüm. Düşünüyorum. Arkadaşlar ama bu hesabı yok, ben öyle yapmamaya karar verdim. Siz de Neon Frost Dragon'unuzun olduğu bana vereceksiniz. Yani bana yollayacaksınız. Ben de öyle bu, bu bir de mega olması lazım. Neo Mega Frost Fly ve Ride'da olması lazım. Bu arada. Onu bana verin. Hesap sizindir. Adına bir şey koymayın. Ben Lucky koyacağım. Çünkü şans getiriyor. Bu da şans getiriyor. O yüzden iki katına çıkartıyorum başlığı. Şey de vereceğim. Araba alıp bir tane araba alacağım. Şu arabalardan değil. Robux'um yok hiç. Hadi ben bunu bir duş aldırayım. Haydi bakalım. Yandı bara, yandı bara.
Önce bence Hot Spring'e gittim. Çok para veriyor. Çünkü bu da yeni bir güncelleme de geldi. Ve asla da gitmeyecek bu. Yani en fazla veren görev bu Hot Spring. Onu söyleyeyim. Ben niye böyle boş konuşuyorum ya? Arkadaşlar ben şu bu arada join'im açık. Arkadaşlıktan arkadaş Avcı level yazın. Bir tane beyaz üstünde sekiz yazan yeşil bir tişört göreceksiniz. O benim. Friends'e tıklayın. Ben zaten Friends'ten hepinizi kabul ediyorum. Arkadaşımın beş Robux'luk tişörtlerinden almayı unutmayın bu arada. Çok yakın arkadaşım ama onunla video çekiyorduk hatırlarsanız. Cuppala. Hayda buraya Allah. Hayda buraya Allah git. İyi. Hadi oğlum. Ben nasıl buna yapışayım ya? Zıplıyorum yapışıp. Anlamadım gitti be. Tüm görevleri yaparım. Arkadaşlar bu arada ben ben, ben bir ek, ekip olabiliriz. Ekip nasıl kuruluyor ben onu öğrenirim. Sonra yaparız. O ne ki? O ne? Horse mu? <gasps> Ver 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 ver. Treat. Ver. Hayır. Abi onu ver bana. Ben de bunu bir fly'a çıkartayım. Cerbe, o Cerberus'u istiyorum. Cerberus.
Cerberus'um nerede? Cerberus. Cerberus. Aa şurada. Şunu geçiyorum. Treat attım. Umarım kabul eder. Ay ben senin zaten ben de çok düşkündüm o senin Cerberus'ine. Öyleydim. O bur, bur, bir buraya evini çekmiş birisi. Söyleyemedim bir türlü. Friends'e bakalım. Arkadaşlarım. Tamam. Family. Red Family. Arkadaşlar şu anda siz de gelebilirsiniz oyuna. Saat kaç? Saati şurada bakın. Paranın şeyinde yanında. Heh, bakın. Orada. Görenler gördü. Hadi ben bunu bir yıkayayım. Eve bıç bıcı bıcı yapmaya gidiyoruz. Bodozlama girelim hadi birlikte. Uh, kafamı vurdum. Aa ben cennete geldim galiba. Gelmemişim. Bir an bir an o ışığı görünce ben de cennete geldim sandım. Aa bu sefer gerçekten geldim. Yuhu, cennet sayılır. Zaten cennetim benim bu. Yıkayayım şunu. Bodozlama girdim içeri kapıyı kırarak. Niye koyamıyorum? Koyamıyorum. Heh, koydum. Keşke burada da gizli geçit yapabilseydim. Yapamıyorum ya. Yapacağım. Yapabilir miyim? Aa bir dakika aklıma bir şey geldi. Ay ben yapamıyorum. Hı.
Dear friends here and elsewhere in the world,
Arkadaşlar bu arada asla P U B G, Fortnite falan gelmeyecek. Ya da Freddy bir şeyler. Gelmeyecek. Parkurlar gelebilir. Birkaç parkur yapabiliriz. Zabado Zabadodot mu? O ne ya?
Reception Committee.
I, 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 I.
Dear friends here and elsewhere in the world. Thank you very much to you all.
Tamam.
Thank you.
Gel bakalım. Bürü bürüş. Bürü bürüş. Bürü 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 bürüş. Bu bu arada bende bir şey var. Ha, hayır. Yanlışlıkla. Nerede? Heh, petler. Şu var. Pumpkin abi. Gösterdim zaten. Bir de şu slot var. Ay bir dakika, ben şunu çıkartayım. Arkadaşlar bu arada bunun fly ve ride'ı bedava. So- söyleyeyim. Bir tane şeker oyununa girince, yani Halloween oyununa girince zaten bedavadan geliyor otomatik. Onu söyleyeyim. Bu da bunun da bir yumurtası var. Yumur, özel yumurta değil de e, şey shop'ta, Halloween shop'ta. Bin şekere satılıyor. Ben de hemen aldım, ne yapayım ama uncommon çıktı ya. Bu ne rezillik, uncommon mı olur? Tamam dog, dog common. Onu anlarım. Kedi de common, onu da ama bu yarasa yani. Bunu anlamıyorum. Mesela bunun da nasıl efsanevi olmadığını anlamıyorum. Aa doğru ya, golden değil. Golden olsaydı. Ben ne yaptım öyle ya? Arkadaşlar bakın, biri bana arkadaşlık teklif etti. Ben kabul ettim. Acceptledim.
Bu arada kapasitem azalıyor söyleyeyim. Hani hiç şunu olur. Evim büyüdü. Evim büyüdü. Evim büyüdü. Evim burada. Evet burada. Ben niye çıkıyorsam dışarı. Belki de canımı oynamak istemiştir. Size yemek yedireceğim. Acaba param kaç oldu? Kimin umurunda? Benim umurumda mesela. Sizin yorumlara yazmayı unutmayın. Nasıl yani? Aha. Çocuğul. Çocuğul geldi. Ben niye bunu içiriyorum ki? Yedirecektim. Zaptarot baba doros. Sihirli kelimeleri söyleyin. Hı. Arkadaşlar bu arada partileri kabul etmiyorum. Onu söyleyeyim. Arkadaşlıkları, family'lerin hepsini kabul ediyorum. Penguin. Götürsün bizi oklay. Ama bu arada bir yerlerimize vurmasınlar. Abados babadodos. Ben niye bebek gibi konuşuyorum? Anlamsız adam. Benim anlamsız adım artık. Bu arada ikinci bir kanal açtım. Ee, adı Jester Gamer Levent Brawl Stars şeyli. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen. Zabadı off. Zabadı off. Oo, bayağı olmuş. Bu arada trenim vardı ama bunu verirken verdim. Klon karım da vardı. <laughs> Olsun ya. Bu daha güzel. Adam kazık yedim. Onlar Robux. Robux'suzdu. İki tane Robux'lu şey verdim.
Aa yok bir tane. Aa doğru ya. Buna itme şey yok. Çünkü full tricksleri de full. Fulla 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 fulla. Bunu yapınca ne oluyor? Bakın çok saçma bir şey. Handstand diyorum. Kafasını yerin dibine sokuyor. Ne kadar saçma değil mi? Benim de çok umrunuzda. Ablacım bir sana trida taragada. Veronica Julia. Veronica. Veronica Jabaja. Acaba takipçimiz mi? Takipçimiz de ben tanıyabilir. Ay tanıyamayabilir. Yani. Pumpkin'i var. Hadi hayırlı olsun. Veronica artık bana da bir şeyler verir misin? Ben de sana Fly Ride'da karşılık ne verirsin? Ne alaka şimdi? Buga girdim. Arkadaşlar Hello Neighbor çekebilirim. Hatta bir sonraki videom bu olsun ya. Arkadaşlar biz yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.